Hepinize dört Kafadar kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Yanımda arkadaşlarım var.
Ben Arda.
Ben Mustafa.
Ve ben de Emre.
Ee, arkadaşlar bugün bir tane challenge yapıyoruz. İlk iki tane bulduğumuz silahla tüm oyunu geçireceğiz yani. Ee, silah seçme gibi lüksümüz yok. İlk bulduğumuz silahları alacağız.
Tamam. İlk iki silah
Yani görüp almama gibi bir şey yok.
Yalnız şaka gibi bir yerde hem M altı A dört var hem mini var. Tamam mı? Yan yana gitti, mini'ye aldım.
İkisini alacağım ya.
Ee, ikisini alacağız.
Ha sende bir silah daha vardı o yüzden.
Ha.
Tommy Gun.
Ben Uzi buldum bir tane.
Beyler bu oyun benim için los.
O M dört buldum be, bir de pompalı. İyi M dörtle <laughs> önünü geçiriyorum ben.
Tommy Gun var bende.
Bu arada bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben iki tane Uzi buldum beyler. Ben iki tane Uzi, bul Uzi buldum.
Uzi.
Aynen.
Adam adam görmüşsün
Bu arada bugün Emircan
Ben de adam
de.
yerine Emre var.
gördüm beyler.
Durun da söyleyeyim ya.
Aha.
Bugün Emre var yanımızda, onu söyleyeyim. Lütfen. Geliyorum ben. İşaret atın gördüğünüzde. Bensiz parti yapmayın.
Ee, ben görmedim bu arada. Söyleyeyim yani.
Biri sıkıyor. Ha.
Ben aldım adamı.
Kan görünce senden çıkıyor sandım ben.
Aa!
Dur dur göster.
Dur, nerede nerede nerede? Çok ilerleme.
Ha gördüm.
Nereden sıktı ki bana?
Canı yok Arda, şuradaydı.
Nerede?
Balkondaydı.
Musti Toros'un orada bak.
Dur.
Kanka otuz dokuz mermim kaldı sadece. Baran'ı kaldır.
Çat.
Bende iki tane Uzi var bu arada beyler.
Musti burada, bulutta var çanta şey e, beş elli altı var bulutta.
beş el altı lazım ya.
Nerede adamlar beyler?
Orada mı?
Kit lazım bana.
Geliyorum.
Şu kırmızı evde vardı.
Aynen aynen o evde. İki evde de var.
Aynen.
Benim evimde yok değil mi?
Kanka şu evdeydi. İkinci kattaydı. Balkondaydı, bayağı vurdum. Şu an nerede bilmiyorum.
Ben eğer iki tane Uzi ile oynuyorum abi bu arada, kusura bakmayın.
Musti mermileri aldı mı?
Sıkıntı yok. Ama arka arkaya konuşmuyorum, sesler birbirine girmiyor. Aldım. Aşağı atladı. Şu evin arkasında.
Nerede?
Oo burada da biri var. Bayıldı bu.
Al
Burada burada gördüm. Bu da bayıldı. Gel gel gel. Onu da öldür.
Ben çatıdayım.
İlerideki adamı öldür. Emre ilerideki adamı öldüreceğim. Loot'a geldi. Neyse tamam.
Dürbünüm yok.
Kit var mı beyler?
Adam ha, içeride içeride.
Kaç yönü? Helal.
İçeride, diğeri de içeride Musti.
Ah canım az diye.
Bir dakika abi, bir dakika. on altı mermim kaldı. Pompalı aldım.
Arkada da adam var, arkada da adam var.
Lan kapıyı kapattı. Oo vurdum.
Arkada adam var.
Kaç yönü?
Abi on altı mermim var. Şu eve girdi.
Aynen.
Ona böyle son on üç mermi.
Aynen orada.
Giriyorum.
İşte işte bak bak bak.
Aldım.
Helal.
Abi çok fena çaldım.
Abi canım az diye işte.
Öl. Mermi salın artık.
İki Uzi ile artık nasıl oynayacağım ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Pompalı var abi, pompalı oynamayı bilmiyorum.
Ben de Allah'tan
Sıkıntı yok.
Hangi silahlar var?
Pompalı bir de mini.
İyi.
Ben burada Arda burada beni izlet, ben efsane koydum.
Ha, ben de koydum artık.
O pompalı vuruşu çok güzeldi.
Ee,
Adam var beyler hala.
veya kit lazım, kit hiç yok muydu
Geliyorum abi, dur mermi lazım.
Bu evin
bunun?
Kit mi atayım gel.
arkasında herhalde.
O bende beş tane varmış.
Gördüm gördüm.
Gel Baran buraya. Bak buraya bırakıyorum. Bırak. Sargı da bırakıyorum.
yolda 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 burada beyler.
İki tane. Geldim abi, Baran'a sargı at. İşaret atsanıza.
Emmi öyle çalma görünmez be.
Biraz da kaçarak konuş.
Başka adam yok değil mi beyler?
Bilmiyorum. Araba var burada, biraz, birazdan gideriz de. Adam görmedim.
Demin o kadar Scarlet falan gördüm.
Hiç ses de yok.
Pochinki'yi temizledik diye düşünüyorum arkadaşlar.
Siyle sadece oynayabiliriz.
Adam beyler, adam.
Evet şimdi. Sayı.
Nerede?
Atıyorum işaret.
Gördüm.
Ben de gördüm.
Arkadan yiyor, arkadan vuruyor bir, bir tane bot herhalde beyler.
Lan düştüm, aşağı düştüm ben. Çıkamıyorum. Aşağı atlamak zorundayım.
Nerede?
Atladım abi, evlere doğru cover alacağım. Gördüm adam, adam değilmiş. Vurduğumuz adam nerede lan?
Bana birden arkadan sıktı birisi ya.
Baran buraya bıraktım.
Uçakla geliyor. O adam nereye gitti beyler?
Bilmiyorum da bana biri arkadan sıktı.
Evin arkasına geçti.
Hangi ev işte?
Ee, şu kırmızı ev.
Aa gördüm gördüm, biri koşuyor bak şurada aynen.
Ha gördüm aynen. Şurada.
Şuraya, şu kulübenin orada.
Şurada aynen.
Arkamızdan sıkıyor da.
Ana arkamızdan sıkanı bulamadım daha.
Abi ben buraya gelmek zorundayım ya geçtim de buraya. Biri bana yakın kalsın.
Mustafa'nın yanına o zaman gidelim hadi.
Ben yaklaşıyorum.
Biri bana, biri gelsin yeter, diğer kişi çatıya gelsin. Ya yukarıyla. Atla atla. Ha gördüm. Koşuyorlar. Bunlar da bizi görmedi. O yüzden avantajlıyız. Gel. Kim arkamda? Gel.
Bekle benim Mustafa.
Zaten sıkmıyorum şu an. Adamlar beni görmedi daha. Oğlum bunlar kör galiba.
Baran gel yanıma Baran.
Bana bak beyler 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 yolun karşısında.
Oğlum nasıl ölmedi mi bu?
Arda gel, bayıldı Arda gel.
Başka biri var.
Bas arabayla koş. Sen arabayla git.
Beyler rushlıyor bana.
Ben şeye gidiyorum onlara.
Tamam arabayla git.
Aa başkası sıkıyor.
Beyler beni bitirecek, beyler beni bitirecek.
Koşuyorum.
Abi dur, başkası sıkıyor dur.
Ben bittim.
Sana da bir arkadan sıkıyor ya. Hala sıkıyor.
Abi önünde, sağ taraf önünde.
Abi yanımda adam var. Bayılttım bunu. Bak arkamdan sıkıyor.
Baran aynen o, önünde bak Baran, sol tarafında Baran sol.
Arkamızdakiler çok pis sıkıyor Mustafa.
Yolun karşısı, yolun karşısı.
Kanka ne yapmam bekliyorsun ama?
Burası mı?
La canım yok, bana rushlıyorlar.
Bak aynen gördün mü ağaçta?
Lan canım yok, hepsi bana rushlıyor.
O zaman yanına geliyor Mustafa, dur.
Oğlum nerede bu?
Bunu öldürdüm.
Orada boş bence.
Hayır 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 hayır, arkalandım yine ya.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım.
Dur geliyorum.
Kanka gel, açıkta adam komple. Arkadaşım tuttu. Gel gel gel. Tam bak işaret atayım mı? Orada.
Oğlum adam sıkıyor.
Öl. Bana gel.
Senin yanına geliyorum direkt.
Araba var hızlı. Ha bu araba senin.
Oğlum çok pis sıkıyor bana ya.
Gel Baran gel. Tamam kanka öldürürüz gel.
Lan.
Emre öldü, o kötü oldu. Ben kid dönüyorum. Geldi adam, geldi adam, geldi adam.
Kaçta yön?
Geldi abi, bize bakıyor. Bak bana vuruyor yine.
Sıktım.
Baran oradan miniyle.
Bu muydu arkadan sıkan?
Sabahtan beri darlayan beydi, beydi ne buydu beni ya.
Beydi. <laughs> Alamıyorum ki.
Sıkıyorlar sanırım. Siz mi sıkıyorsunuz?
Ben sıktım ben.
Kanka işaret.
Bu pencerede. Kim düşürdü?
Ben.
Neredekine?
Birini bayılttım, penceredekini bayılttım, işaretledim.
Ha iyi.
Daha var ama.
Var var.
Kanka bu taraftan giriyorum ben binaya.
Aynen bir.
Binada değil.
Ben binaya doğru girerim yani.
Ben, ben uzaktan ben, ben uzaktan sıkarım da siz.
Şey, içeriye gibi bahçeye giriyorum.
Abi.
Abi içeri girmemiz lazım ama.
Hop hop hop.
Nereden sıkıyor?
Onu aldım da o yattı herhalde.
Bak nereden sık?
Baran neredesin?
Baran içeri gelsene abi, ne yapıyorsun dışarıda?
Baran içeri girebiliyor musun? Dur. Sis atacağım sana, dur.
At at, ben adama bakıyorum. O arkamızdan vuruyor.
Aynen.
Daha pencerede.
Ha, penceredeki penceredeymiş.
Tamam gördüm gördüm ben.
Baran gel bana doğru. Heh tamam.
Gösterirse.
Bu size çıkma hemen.
Kanka bomban var mı?
Bombam var.
Ya başka yerden vuruyorlar.
Tamam, Tokilerdeki. İlk başta bunu halledelim, ondan sonra şey yap.
Kanka iki yerden vermiyorum. Şuraya geçip cam basacağım.
Tamam. Tamam bas. Ben Baran'ı kaldırayım.
Sıkıyorum göstermesin diye. Arkadaşını kaldırmıştır bu. Ayak sesi var tam önümde. Kanka içeri girmemiz lazım.
Gireceğiz zaten.
Bomba at bomba.
Elim kaydı be.
Tamam gel gel. İki ayak sesi var en az. Bekleyelim birazcık daha. Tamam gel gel gel.
Oy oy.
Bak benim leşim de geldi. Bak kaldırmamış arkadaşını gel. Motorla girmişler içeri.
Zaten seninkini öldürdüm. Bir kişi daha var Mustafa.
Ayak sesi gözükmüyor şu an. Ya Allah.
Aldım.
Canıma bak.
Son anda sana odaklanmıştı.
Sıkamayacağımı anlayınca direkt kaçtım.
Helal.
Ee, burayı temizledik, şimdi diğer tarafa gitmemiz lazım. Tokilerde adam var hala.
Tamam oraya da gideceğim.
Yalnız bombayı attım ha.
Aynen. Kaldırmamış arkadaşını galiba.
Kaldıramadı. Bomba attım ilk başta bir tane kişi.
Yok yani bana bayağı uzun süre bayıltmış. O bize sıkan biri daha vardı, onu indirmemiz lazım.
Aynen. Tokilerde herhalde.
Toki'de mi o? Tamam onu hemen alırız abi. Bir ben boost'umu canımı fulleyeyim. Var mı ihtiyacı olan bir şey?
Bana sıkıyor.
Kanka oha ya. Sniper olan oha! Var değil mi?
Aynen.
O da vurmadı.
Ama iki x'im var ya.
Neyse.
Ee, al Baran. dört x atıyorum, iki x atıyorum
Hop hop hop.
Abi çatıya falan çıkmayın çok.
hadi.
Ben de adamı göremedim ha.
Baran gel, attım her şeyi.
Kanka dur bekle, emin değilim. Şimdi bir bakacağım, kontrol edeceğim. Açığımı bir ayarlayayım.
Abi ne kanser bir adam bu ya.
İşte böyle kolsuzlarla uğraşıyoruz. Aa gördüm gördüm, aşağı atladı lan.
Nerede?
Sanırım aşağı atladı. Şu binanın çatısındaydı. Şu binanın çatısındaydı abi. Aşağı doğru atladığını gördüm. Allah yiyorum. Canıma bak. Arabayla geliyor lan. Canımı fullemem lazım.
Emin misin?
Bak sıkamam ben.
Ben yanındayım.
Araba sesi var, bu mu bilmiyorum ama.
Gördüm gördüm.
Araba sesi var aynen.
Araba gitti.
Baran'a sıktı bir yerden.
Evet.
Nereden?
Hala çatıda. Bunlar kalabalık ha. Baran bana doğru gelmen lazım.
Baran gel gel yanıma gel. Abi.
Tamam Arda bunları indirirsek abi. Rahatlayacağız da. Ne gösteriyorlar.
Abi arkadan yiyorum.
Arda gel eve gel, eve gel. Eve gel. Arda eve gel.
Aldım.
Eve gel abi gel. Gel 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 gel. Bir sniper'ımız olaydı iyiydi be.
Bende Uzi var.
Of, of yukarı çıkarsak görecekler şimdi ama. Neyse dur şuradan bir deneyeceğim şans.
Çok fazla can bastım ya.
Aa dur alan geliyor lan.
Alan mı? Alan yakın ya.
Alan alan. Aa, kar var lan yerde. Allah'ım ya şu şansa bak.
Ha ben bu adamı görmek istiyorum ya.
Kanka bunlar atlayıp ya, açı değiştirecek. Bize gelecekler bunlar. Kanka alan daralıyor, bize gelecekler. Ama biz de ölebiliriz. Sıkıyor.
Al çatıda o. Gördüm onu.
Valla çatıda da ben buraya geçiyorum alan için. Buraya atlarsa göreceğim.
Abi sen giz, bak sis at kaç.
Kanka nasıl kaçacak? Araba falan var mı? Yok. Yakında yok.
Az ileride var.
Yakında yok. Allah bomba geldi. Sen mi attın?
Ben attım, hemen sis attım gel.
Heh, Allah cezanı verecek abi.
Kaçmak için hafiften.
Kanka dur dur, ben alan dışında, alan dışında bekleyip vuracağım ben bunları.
Ben yavaş yavaş kaçabiliyorum. Ben kaçıyorum kaçıyorum. Motor buldum gel.
Kanka getirmen lazım buraya.
Ee, getirirsem düşürürler bizi ha.
Kanka ben nasıl kaçacağım peki?
O da var. Dur.
Gel gel, ben bunları bekliyorum. Şu an gönüle gösteriyorlar ne bir şey.
Musti bin.
Gel sisin oradayım.
Bin mi?
Sür sür sür. Sür kanka sür. Evlerin arkasına dolan, sonra alana doğru koş. Aha araba araba. Araba gidiyor.
Kaçta?
Aha adam var lan.
Kaç yönü?
Motorla geliyor kanka, üstümüze geliyor.
Bu.
Yedi, bayağı yedi.
E, yön olarak söyleyebilir misin yani?
Lan oğlum durdu da canı yok.
Durdu durdu. Helal.
Helal.
Bir zahmet öl artık.
Helal, gördüm adamı da vuramadım. Lan.
Lan mesaj geldi.
sekiz x falan var da bana holo lazım sadece.
Kanka şu araba hareket ediyor daha demin.
Aynen.
Sanki. Bu inen de olabilir ama.
Öyle bilmiyorum, ben senden bakınca Baran'dan baktım da öyle gördüm.
Belki benzin işte buna binmiş. Bu arada yan yanayız arkadaşlar biz.
Aynen ondan, yoksa yani.
Ya millet kar kullanıyor. Oğlum bacağım kaşınacak zaten. Aa adam gördüm lan sanki.
Millette A U G falan var.
Yok tamam.
Bizde Uzi var. Nerede Musti?
Yok görme görme tamam.
Ya ben Musti'yi böyle göremiyorum ben.
Şu an o attığı sisle biraz yerimizi belli etti.
Musti'ye buradan bakarım sana.
Belli etti de gene de Georgopol'da diye düşünüyorum ya.
Olabilir, gelen olur ama ya. Bilmiyorum, alanın şu an yerimiz de güzel.
Ee, Air
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Yaklaşsın abi.
Açı bulsun. Açı bulsam vuracağım.
Bekleyin, adamlar yaklaşsın.
Kırk yönü.
Çok, çok uzak.
Ha, geliyorlar geliyorlar.
Onların hepsini arabaya vurdum. Arda ben oraya doğru yaklaşıyorum. Tepe çıkarsa görürüm dedim. Abi arada içimden bir ses arada kalacağımızı söylüyor.
Ay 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 ay. Bayılttı beni min on dörtle.
Kanka sen niye Uzi ile uzağa deniyorsun ki?
Uzaktan adam.
Niye Uzi ile uzağa deniyorsun ya?
Valla şansa bala vururum diye.
Kanka vurma öyle, bak videoyu boşa gidecek şimdi.
Neyse uzatma!
Cover'dayım şu an.
O kadar emek gel. Zaten şu an zordayız. Tek başıma uzağa vurabiliyorum.
Aynen.
Yakında iyiyiz de uzakta çok.
Ben arabanın yanındayım ha Musti, yakındayım yani.
Kanka o arabaya da alabiliriz. Diyeceğim de o bizim araba değil mi lan?
Değil.
O bizim araba lan. Yok değil. Belki şu taraf.
Adamı görebiliyor musun?
Allah ayak sesi diyecektim, bomba geldi.
Oy.
Buradan buradan atıyor. Gel bu taraftan atıyor. Bana doğru gel. Gördüm.
Arda yirmi beş yönü, yirmi beş otuz.
Helal be.
Öldü.
Helal.
Çok güzel be. Oynuyor adam ya.
Aa başka adam var herhalde.
Var var, buralarda adam kaynıyor. Araba var burada. Mükemmel. Kapat hızlı, kapat hızlı hadi.
Abi ya video çıkacak, hep bunlar olur zaten. Arda gel, kask var burada, bırak. Hayır hayır hayır, tepeden sıkıyor.
Hadi yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış.
Kanka işaretledim.
Bayılttım.
Bana gelmen lazım.
Helal.
Bana gelmen lazım.
Geliyorum geliyorum.
Ve Musi sen, sen oraya git şeyin.
Kalabalıklarsa bitirebilirler. Buraya gel kanka. Bana bak, buradayım buradayım.
Aynen oraya oraya.
Aşağıda gel. Tamam kaldır.
Aa kurtaram kurtaramam tamam.
Onu da kaldıracak abi ihtimal.
Arkadaşlar bir aksilik yaşadık. Bir anda adam aradı. Şey aynen.
Telefonu çaldı bir de.
Bir de adamlar karşımızdaydı.
Aynen, ben göremedim, ben arkaladım.
Ve hemen kit basıp
Kanka sağlık çantası basacağım ben.
Bas bas bas, ben de şey bu boost basmam lazım.
Abi bunlar kalabalık gibi kalabalık.
Arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum artık ya.
beş kişi kaldı. Arda ben sana doğru şuraya geçeceğim.
Ben o adamı indirip geleyim mi? Aa adam adam.
Kanka adam var var, kalabalık var.
Musti.
Bayılttım.
Kanka o kaldırdı.
Bir kişi daha var.
Geldim.
Alırsın. Helal be.
Gel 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 bana gel.
Bu kadar bu kadar.
Çok iyi be.
Hareket etme. Lan inşallah onlar atmıştır o bombayı.
Bence onlar atmadı.
Haydi. Alan geldi. Ya geliyor daha doğrusu.
Alan tamam tamam sıkıntı yok.
Duracak da.
Çantan falan var mı, sağlık git bir şey.
Var. E, sağlık çantası yok. Kit bırakayım mı?
Git git. Olur.
Hayır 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 hayır.
Bana sıktı zaten, bana sıktı. Ee, iki yüz kırk.
A, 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 alanda zaten. Alanda değil.
Geliyor geliyor. Helal be.
Helal helal.
Canıma bak.
Bir kişi daha var mı? Bana öyle geldi.
Yerimizi de biliyorlar.
Aynen.
Arkamız komple alan. Yani buradan bize sıkabilir şu an.
Çok açıktayız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kiti al Arda, oradaki kiti.
Öyle yapacağım öyle.
Ben hareket dahi edemem. Git o adamın lootuna bak, orada varsa. Abi şu fazlalıkları atıyorum artık, yeter. sekiz x sekiz x.
Alanda geçmemiz lazım bu arada.
Aynen. O ayrı sorun.
Adamları gördün mü?
Aha adam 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 adam
Aynen
Adamları on
Musti.
adam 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 altmış yönü ağaçta.
beş yönü, on beş yönü.
Gördüm gördüm de dur abi, ağrı kesici içelim neyse.
on beş yönü yakındaki mi?
Abi yaklaşalım gel.
Sağa doğru biraz.
İki kişi zaten, bu sanırım tek.
yetmiş beş yönü aynen.
Sıkarsam işler mi bilmiyorum. Aa ona sıkıyorsun zaten, tamam.
Kanka hayvan gibi yedi.
Tamam dur.
Vurdu Musti biraz.
Tamam. Biraz can basayım Musti, sakin ol.
Çiçeğe saklandı.
Kanka ben ağrı kesicimi içiyorum ya.
Ben de boost bastım ya, sakin ol çünkü mermim az.
Ama alana nasıl gireceğiz ya? Kanka sağdan
Ben alana girdim.
Sol tarafta Toros durmuş.
tepeden girsene.
E bomba at Arda istersen.
Sen gir abi, onu oradan darlarsan ben alırım.
Oradan gelişmez.
Geçmez.
Yerini biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Mustafa sol tarafta araba durmuş.
Göstermiyor bana. Kanka tamam tamam da bileceğim şu, şu an.
Toros.
Arda oradan onu darlarsa çıkarsa vururum. Göstermiyor bana.
Aha Musti gö- gösterdi.
Abi gö- abim gördü.
Kanka az bir şey daha vurabildim.
Musti Arda senin tarafında. Arda da vurdu.
Vurdum, bayılttım.
Tamam çok iyi.
Bayıldı o arkadaş, takım bunlar abi. Ben buradan alana girmeye çalışıyorum gene. Aa gördüm gördüm.
Tamam gir gir. Aha gördüm gördüm ben de.
Helal.
Bir zahmet be.
İşte bu kadar be.
Helal be. Hareketler.
Bu sesler yanlış anlaşılmasın.
Aynen yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Çarptı. Ay.
Çok zor bir maçtı be.
Ama win aldık.
Yemin ediyorum M dört olmasa şu maçı çeviremeyebilirdim ben.
Arkadaşlar Uzi'yi birazcık iyi kullandım be.
Yani ben, ben Uzi'ye rağmen çok iyi oynadım bence. Ya güzel oldu bence.
Killeri toplayalım.
Hemen kaç kill aldığımıza bakalım ya.
Aynen.
on
Sonuçlara geçelim.
yirmi beş.
altı, yirmi beş.
yirmi beş.
Arkadaşlar yirmi beş kill aldık. Bu maçta böyleydi.
Yani bence güzel oldu.
Çok güzel bir maçtı ve çok tedirgin olduğumuz bir maçtı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden görüşürüz.
Teşekkür ederim.